Mahalli idareler seçiminin tamamlanmasının ardından Bolu İl Genel Meclis toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda meclis başkanı seçimi, katip üyelerin seçimi ve komisyon ile encümen üyelerinin seçimi yapıldı. beş yıllık yeni dönemin ilk toplantısına Bolu Valisi Erkan Kılıç da katıldı. Kılıç toplantıda meclise seslendi.
Demokrasinin önemli yapı taşlarından birisi İl Özel İdaresi. Aynı zamanda bir e, demokrasinin okulu oluyor. Burada meclis üyeleri hem siyaset sahnesine çıkarak, kendilerini geliştirerek daha sonra belediye başkanlıkları, milletvekillikleri farklı e, organlara e, seçilmektedir. Yerelde hizmetlerin verilmesi, en yakın hizmet birimleri tarafından verilmesi demokrasinin de çağdaş yönetim anlayışında istediği bir husus.
Yapımı tamamlanan asfalt plantinin birkaç ay içerisinde hizmete gireceğini ifade etti.
Kırsaldaki, köylerdeki altyapı ihtiyaçlarının giderilmesi, başta yol, su, kanalizasyon gibi e, hizmetlerin verilmesi son derece önemli. En fazla da zaten bunlarla ilgili sizlere talepler geliyor. Bu noktada geçen yıl e, çalışmaya başlayıp bu senede biten asfalt plantini inşallah e, birkaç ay içerisinde faaliyete geçirip e, köy yollarının daha konforlu, sıcak asfaltla, B S K ile tanışmasını e, hep beraber sağlamış olacağız. Bu konuda e, hep beraber e, başta grup yolları olmak üzere nüfus yoğunluğuna göre bir çalışma içerisinde olacağız. Bu da özel idaremize aynı zamanda bir güç vermiş olacak.
Kılıç, yatırımların hayata geçirilmesi noktasında önemli kararlar verileceğini aktardı.
Bir hizmetin, bir yatırımın bir bölgeye gelmesi noktasında gerçekten ihtiyaç var mı? Onu enine boyuna tartışıp doğru karar vererek kaynağımızı en rentable bir şekilde kullanmamız da son derece önemli. Bunları hep beraber birlikte gerçekleştireceğiz inşallah. Ee, sizler bize güç veriyorsunuz. Sahadan bu oyları alıp geldiniz. Dolayısıyla halkın desteği sizinle beraber. Ee, bizler de sizlerle beraber elimizden gelen e, yetkileri, imkanları e, bu vatandaşımızın lehine, Bolu'nun lehine hep beraber kullanacağız.